Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta numara doğrulama hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Doğrulama konusunda sorun yaşıyorsanız aşağıdakileri kontrol edin. App Store'dan veya Google Play Store'dan WhatsApp'ın en yeni sürümünü yüklediğinize emin olun. Telefon numaranızı uluslararası formatta eksiksiz şekilde girdiğinizde ve ülke kodunuzu eklediğinizde veya ülke listesine ülkenizi seçtiğinize emin olun. Bu şekilde numara doğrulama hatasından, doğrulama kodu gelmeme probleminden kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.